Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ftxtr'nin 2,5 milyonluk Tron ödül havuzu 1,5 milyon TL daha eklenerek arkadaşlar güncellendi. Arkadaşlar zaten önceki videolarımda sizlere nasıl katılınması gerektiğini anlatmıştım. Kısaca onu anlatacağım ve arkadaşlar bu video sizlere 10 TL ile 11 TL ile nasıl 150 TL kazanacağınızı, hatta kendinize referans bulursanız ne kadar fazla para kazanacağınızı anlatmış olacağım. Sevgili arkadaşlar, Ftxtr TRX'i listelediği için bir kampanya başlattı. Videonun açıklama kısmına arkadaşlar bir üyelik linki bıraktım. O üyelik linkine tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılıyor. Arkadaşlar linke tıklayınca sizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada e-posta adreslerinizi gireceksiniz, şifrelerinizi gireceksiniz arkadaşlar. Şartları kabul edip hesap oluştura tıklayacaksınız. Daha sonra arkadaşlar bireysel doğrulamadan kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü yükleyeceksiniz ve bir selfie doğrulaması yapacaksınız ve 2 dakika içerisinde hesabınızı doğrulamış olacaksınız. Daha sonra arkadaşlar iki faktörlü doğrulamayı kuracaksınız ve hesabınıza para yatıracaksınız. Arkadaşlar ilk etap bu. FTXTR'de üyelik linkiyle üyeliğinizi açıyorsunuz. KYC'nizi yapıyorsunuz. Şimdi hemen proje detaylarını kısaca anlatacağım ve para yatırma ve işlem hacimlerini göstereceğim. Arkadaşlar 2,5 milyon TL'ye 1,5 milyon TL daha eklendi ve ödül havuzunda şu an ödül var. Ne yaptınız? Üyeliğinizi gerçekleştirdiniz. KYC'nizi yaptınız. Daha sonra arkadaşlar TRX TR işlem çiftinde 100 TL'lik bir işlem hacmi isteniyor sizden. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar 150 TL'lik bir ödül kazanacaksınız. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bizler yeni açtığım hesabı açıyorum sizler için. Arkadaşlar bu hesabı ben dün açtım. Şimdi ben bu hesabıma para yatıracağım. Cüzdan bölümüne gelip portföye tıklıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben TRX yatıracağım. Tron TRX seçiyorum ve yatırmaya tıklıyorum. Ben arkadaşlar kendi FTX hesabımdan buraya para göndereceğim. Adresimi kopyalıyorum ve kendi Ftxtr hesabıma geliyorum. Cüzdan bölümünden portföyü tıklıyorum arkadaşlar. Buradan Tron bölümüne gelip çekmeye tıklıyorum. Arkadaşlar miktara maksimum diyorum. Elimde 11 tane TRX var. 11 TL'ye denk geliyor. Adresimi yapıştırıyorum. İki faktörlü Google doğrulamaya gireceğim ve çekme diyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fee ücreti ödememiş olacağım. Şimdi bu parayı çektikten sonra o hesabıma gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen hesabıma geldi. Şimdi arkadaşlar 0.73 cent göndermiş oldum. Ana sayfayı açıyorum. Üst tarafta arkadaşlar TRX TRY paritesinde işlem yapacağım ben. TRX TR'ye tıklıyorum arkadaşlar. Elimde ne vardı? 11 tane TRX vardı. Şimdi 11 tane TRX'i limit emir değil de market emrine tıklıyorum. Sat diyorum.
Evet arkadaşlar, birinci işlemimi gerçekleştirdim. Şimdi yine alıyorum. İkinci işlemimi gerçekleştirdim. Üçüncü işlemimi gerçekleştiriyorum. Seri şekilde al sat işlemlerini yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlem hacmi yapıyorum şu anda. Her alış satışta 20 TL'lik bir işlem hacmi. Evet arkadaşlar, gerçekleştiriyorum şu anda gördüğünüz gibi. Şöyle bir kez daha al sat işlemi yapalım ve işlemim bitmiş olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TRX işlem çiftinde emir geçmişine şöyle bakacak olursak defalarca al sat yaptım ve 100 TL'lik işlem hacmini yaptım ve 10 TL ile 150 TL kazandım. Eğer sizin kendi referansınız varsa arkadaşlar aynı şekilde o hesaba da 11 tane TRX gönderip bu işlemleri yapabilirsiniz ve bu etkinlik bitiminde arkadaşlar sizler de 150 TL kazanacaksınız. Her referansınız için de 100 TL kazanacaksınız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Üyelik linkiyle hesabınızı açıyorsunuz. KYC yapıyorsunuz. Hesabınıza 10 TL gönderin ya, banka hesabından 10 TL gönderin. Cüzdan, portföy, TR yatırma, yatırmaya tıkla buraya. Gel buradaki bankadan biriyle 10 TL yatır. 10 kere al sat yap, 5 kere al sat yap, 100 TL'lik işlem hacmini gerçekleştir ve 150 TL almaya hak kazan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 TL ile 150 TL kazanıyoruz. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.